Yani maçın hakemiyle de ilgili konuşayım, siz sormadınız. Ee, belki soru azdı, bazılarınız soracaktı. Yani düşündüğünüz şeyler vardı. Çünkü çok fazla gündem oldu. Ee, dün de açıklamıştım. Yani aşağı yukarı biliyorduk hepimiz. Yani e, yabancı hakemin geleceği ve hangi hakemin olacağını bütün Türkiye biliyordu. Ve e, bununla ilgili tabii ki işte bir toplantılar yapılacaktı, o yapılacaktı, bu yapılacaktı. Yani bunlar olmadığı halde hepimizin e, bildiği bir şeydi. Maçın hakeminin kim olacağı uzun süre önceden belirlenmişti. E, bununla ilgili de tabii ki Galatasaray taraftarının, Galatasaray camiasının bir tepkisi var. E, korktuğu yerler var. Çok fazla soru işareti var. Bu soru işaretlerinin en kısa zamanda tabii ki ortadan kalkması gerekiyor. Bununla ilgili kulübümüz e, federasyona bir başvuruda yaptı, tahkim kuruluna da yaptı. Ee, özellikle dediğim gibi yani seçilen isimin e, şu anda Galatasaray taraftarının, hepimizin kafasında çok büyük soru işaretleri var. Bununla ilgili de e, ne olacak, nasıl olacak göreceğiz. Yani ben daha önce de şunu söylemiştim. Yani bizim için e, saha daha önemli. Benim için teknik adam olarak saha önemli. Buna hazırlanacağım, bunu isteyeceğim ama dediğim gibi yani e, şu anda hepimizin soru işaretleri çok fazla. Özellikle maçın hakeminin isminden dolayı.